Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile değil, G T A San Andreas değil, Roblox Brawl Stars değil, Hill Climb Racing oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun çok, biraz güzel, yani güzel, baya güzel. Arkadaşlar ben video çektiğimde ses çok yüksek olduğundan sesi full kapattım. Evet arkadaşlar, dev kamyonumuzu alalım ve maç ba, maça başlayalım. Zorluk. Hayır, düşme. Ben niye bunu seçtim acaba arkadaşlar? Öldüm. Ben bunu zaten seçmeyecektim. Sıfır para. Aşam, aşamalardan ben bunu seçeceğim. Ve devam edelim. Hmm. Arkadaşlar e, kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Instagram hesabımı ve Nonolive hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hepsini açıkla, açıklama linkine koyacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün değişik bir tane böyle bir oyun buldum. Değişik oyun oynayalım diye düşündüm. Her gün P U B G, G T A San Andreas, Roblox, Brawl Stars. En çok da Brawl Stars çektim. Arkadaşlar yarın e, P U B G'da e, rank kasacağım. Plat, platine kasacağım. Platin derken e, platin bire ya da platin üç ikiye kasacağım. E, zaten ben altın birim. Oraya kasacağım. Hayır, ölme. Evet. O, kastığımda size haber vermek zaten bileceksiniz, canlı yayın. Arkadaşlar e, bir de e, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Helal dedim, evet dedim. Arkadaşlar bir de ne desem, e, e, bayağı kanalımız büyük olduğunda, büyü, büyümüş bir kanal olduğunda çekilişler başlatacağım. Yani bizim kanalımızı büyütün. yüz bin abone yapın. yüz abone yapın. Kanalımızı büyütün artık. Hep beraber kanalımızın büyümesini izleyelim. Değil mi arkadaşlar? Ve ve hayır. Buradan nasıl çıkacağım? La bu ne ya? Hayır.
Evet arkadaşlar, çıktık ve kazandık. Kazandık. Yeni bir parkur. Hayır, ölme. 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 Tamam tamam. Çık. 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 Çıkmıyor. Arkadaşım çıksana. Hmm. Bu ne la? Arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor derken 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 bir umut gördüm. Umut gördüm ve çıktı. Tövbe tövbe. Şimdi burası mı var? Hayır. Hmm. Öldük. Neyse, çok uzağa gittik. Arkadaşlar ben video durduruyorum. Buradaki bonus parayı alacağım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, parayı aldım. Burası kırk altı bindi. doksan üç doksan üç bin altı yüz otuz para oldu. Devam etmek için dokuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, çoğaltmaya başlayalım diyeceğim. Para bitti. Dık dık, para bitti. Bundan iki tane alalım. Arkadaşlar şöyle bir uçma keyif. Evet. Hmm, hmm. Arkadaşlar adamın tipini gören var mı? Hmm. Arkadaşlar Nono Live'da canlı yayın yapacağım. Haberiniz var. Daha demin söyledim. Tekrar bir uçuş mod iki bin yirmi. Öldüm. Neyse arkadaşlar, kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş, yeter bence.
Evet. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Böyle daha güzel videoların gelmesi için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi, Nonolive'dan takip etmeyi unutmayın. Ve en kısa sürede gelecek P U B G Mobile, G T A San Andreas, Roblox, Brawl Stars onları gelecek, canlı yayında P U B G oynayacağız. Evet arkadaşlar, bir sonraki video için görüşürüz.